Herkese merhaba. Bugün bazı bileşik örnekleri vereceğim. Organik mi, anorganik mi onu söyleyeceğiz. Daha önceki derslerimizde organik kimyaya girişte bundan bahsetmiştim. Sorularımız bu şekilde olacak. Örneğin sodyum klorür organik midir, anorganik midir? Anorganiktir, karbon taşımıyor. Sabun organiktir. Sudkostik sodyum hidroksit anorganiktir. H C L tuz ruhu anorganiktir. Karbondioksit, karbondioksit biraz daha farklı. Karbondioksit anorganik yapısında karbon olmasına rağmen e, ne yapıyor? Yapısında karbon olmasına rağmen organik bir bileşik değil. Organik ile anorganik bileşiklerin farklarını biz önceki dersimizde anlatmıştık on ikinci sınıflarda. Ee, onun dışında L P G, bakın yüzde otuz sekizi C üç H sekiz, yüzde otuzu C dört H on içeriyor. L P G organiktir, kağıt organiktir, P V C organiktir. Bunlar organik mi değil mi diye çıkar sınavlarımızda genelde. Kireç taşı, kalsiyum karbonat gene istisnai bir madde. Yapısında karbon atomu olmasına rağmen anorganiktir. Ee, başka örneklerimiz var. Bu bileşiği siz söyleyin. Anorganiktir. Anorganiktir. Diğer üçüncüye bakalım. Üçüncü nedir? Üçüncüsü o da organiktir. Karbonlar içeriyor. Bu da karbon içeriyor. Organiktir. Bu anorganik H iki S O dört. C O karbon monoksit gene anorganik karbon içermesine rağmen metan gazı organik. C üç O H organik. Sodyum bikarbonat anorganik. Bu bileşiğimiz yine biraz daha uzun bir bileşik. Ee, bu organik. Siyanür anorganik. En sonuncusu da organik. Tekrar e, organik ve anorganik arasındaki farkları baktığımız zaman derslerimizde, bir önceki dersimizde karbon kimyasına giriş yapmıştım. O videoyu tekrar izlerseniz bu maddelerin neden organik, neden anorganik olduğunu anlayabilirsiniz. Bazı istisnai maddeler var. Örneğin karbondioksit gibi e, karbon içermesine rağmen anorganik olmayan, e, organik olmayan anorganik olan maddeler var. Bunlar bu şekilde e, karşımıza çıkıyor. Soru olarak karşımıza çıkıyor. Siz de böyle güzel güneşli bir günde hem ders çalışarak hem gezerek, hava alarak hem spor yaparak sınavlara hazırlık yapabilirsiniz. Çünkü sınavlara hazırlık demek sadece ders çalışmak değil, sınavlara aynı zamanda mental olarak da hazırlanmak gerekiyor. Bol soru çözerek egzersiz yapabilirsiniz. Ee, güzel beslenip sağlığınızı koruyabilirsiniz ve spor yaparak, çünkü sağlığınız olmadan hiçbir sınavı kazanmanız mümkün değil. Herkese çok sağlıklı, çok güzel günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.